Evet, e, sırayla rakiplerini deviren Ripsi'nin karşısına çıktınız. Siz de gerçi öyle geliyorsunuz ama Atan Park'ın gücünü gösterdiniz ve iki bir de olsa galip gelmeyi bildiniz.
Allah Atan'ın kazanacağı maçtı. Biz attık, kazandık. Güzel bir, aynen Atan kazandı.
Atan kazandı yani. <laughs>
Güzel bir mücadele oldu. Buradan tüm oyuncularımı kutlarım. Maça iyi motive ettim bu maç öncesi. Fakat biraz daha son şeylerde pasları dikkatli yapsalar belki daha farka gidebilirdik ama olmadı. Buradan Erhan'ın ayaklarına sağlık. Ayağı sakatlanma varsa bir pozisyonu yüzde yüz gol çıkarttı. Tebrik ederim onu.
Selçuk için ne diyorsun kaptan? Sürekli agresif ve bu agresiflik.
Selçuk'a özel, özel bir toplantı yapacağız aramızda. Gerekirse kendimiz bir ceza uygulayacağız ona.
Yani bu playoff öncesi agresiflik playoff'ta da takıma zarar verebilir.
Tabii ki playoff'ta bizi sıkıntıya, zarara sokacak. Onu biliyoruz. Onun önlemini almaya çalışacağız. Hatta o maç içinde gerginlik olabilir ama hakem zaten verdi sarı kartı verdi. Uzatmanın anlamı yoktu.
Hı.
Ama bununla ilgili gerekli çalışmalar yapacağız. Daha sakin oynadığı zaman zaten kendi topunu oynuyor. Bugün başarılı futbolcu ama son bir iki maçtır performansında düşük var, düşüklük var.
Başarılı bir futbolcu aslında yani.
Sanırım onun da biraz etkisi var yani. Stresine, stresine bağlıyorum. Ben de biraz stresliydim. Atamadım bir iki maçtır gol. Kaçırıyorum. Ama arkadaşlar biraz daha pas verirse daha farklı şeyler olacak yani. Yüzde yüze gidiyoruz. Kaleye şut çekiyorlar. Arkada boşuz.
Hı.
Verseler daha farklı olur ama. Olsun, sağlık olsun. İte ite, ite ite şampiyonluğa uzanacağız inşallah.
Sonuçta kazandık diyorsunuz. <laughs> İnşallah.
Buradan Galacticos'a tekrar başarılar dileriz.
Başarılar diliyorum ben de size.
İlk maç kaybettiler ama inşallah az sonraki maçı kazanarak iddiasını, evet, iddiasını devam ettirecektir.
Az sonra İspanya maçındayız. Tamam, çok teşekkür ediyorum kaptan.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.